Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Sonunda beklenen Standoff iki güncellemesi geldi. Bu güncellemede neler var? Ee, hemen bir göstermek istiyorum. Kendi açıklamalarıyla göstereyim.
Güzel
Birinci sezon başladı. Bildiğiniz gibi sezonlar olacak. Çünkü bir adam rütbesini en yüksek rütbeye çıkardığında bir daha maç kaybedip düşmemesi için oynamıyordu.
Kanka. Kafasını gösterdi
Özel bir geçici mod varmış. Onun hakkında bir bilgim yok. Ee, Zone dokuz geri gelmiş. Eski bir harita vardı bildiğiniz gibi. Bir tane yeni silah gelmiş.
O bomba çözecek çözülüyor.
M P beş ve makineli tüfek, bir de pompalı gelmiş.
Senin onu şey yapma yeter. Abi ağzını sıçayım var ya.
Bir de bu artık C dört kurduğunuzda ek olarak sekiz yüz dolar kazanıyormuşsunuz.
Ama çözer burayı.
Kendi notlarında böyle şeyler var. Evet arkadaşlar, bir tane de Royal Pass geldi. Yine bir şey göre, bunu satın alıp görevleri yaparak buradaki ödüllerden rastgele alacaksınız. altmış dokuz T L fiyatı var. altmış dokuz gün sürecek bir etkinlik. Ee, böyle ay sonlarında daha büyük ödüller diye düşüyor diye biliyorum. Hemen aynen bıçak mesela. yirmi dokuzuncu günün sonunda bu bıçaklardan bir tanesi düşecek. Yeni iki tane kasa geldi. Bir tanesi skin kasası ve içinde yeni bıçağın olduğu kasa. Öteki de sticker, silahlara yapıştırmak için. Birazcık toplama video oldu arkadaşlar. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zone dokuz ve Province haritasının incelemesini videonun sonuna bırakıyorum. İsteyen izlesin.